Aa, sen uyumadın mı?
Yok, uyumadım yani. Daha doğrusu uyuyamadım. Aklım size takıldı Seyran. Yani hep böyle mi?
Ne, hep böyle mi?
Evliliğiniz.
Ay yok, tabii ki hep böyle değil. Ama bazen yanlış anlıyor beni. Öyle kendi kafasında inandığı, bildiği ne varsa ona takılıp kalıyor. Duymuyor bile bazen.
Peki bu senet meselesi nedir?
Ee, Mithat'ın ablası var, Melek.
Tamam.
Onun bir eski kocası var, Alpay diye bir bela bir adam. Onun da bir ortağı var, Kenan. Mithat gitmiş bu Kenan'dan borç para almış. Biraz sıkışıktı durumumuz.
E tamam, olabilir.
O da senetleri gitmiş Alpay'a vermiş. Yani ben Mithat'a sadece hatalı olduğunu anlatmaya çalıştım. Yani eski evliliğimde yaşadığım korkuları anlatmaya çalıştım. Tabii ki benim amacım Mithat'ı boşandığım adamla kıyaslamak falan değil ki. Yanlış anladı yine beni.
Ya elbette ki değildi. Tamam, sen de sakin ol biraz.
Telefonu da açmıyor. Neredeyse gecenin bu saatinde hiç haber yok.
Ay, Allah aşkına şu telefonu birazcık bırak. O da bir sakinleşsin, bir, bir dur.
Hayır, sanki öyle çekip gidince her şey çözülüyor.
Kaçıp gidince. Yani düzelmiyor tabii ki. Seyran, sen bu Mithat'la gerçekten mutlu olacağına emin misin? Aşırı tepkileri var ya. Ya bir kere öfke problemi var adamın bence. Kendi hatası olduğunu bildiği halde seninle savaşıyor. Farkında değil misin?